Herkese selamlar. Bugün Kayra ile Sonsuzcraft 5. bölümünde karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Poyraz Amerika.
Kayra'nın bölümünde kostümümü tamamladım. Ve Kayra'nın bölümünde bu kalkanı yaptım. Bu normalde normal sağ klik yapın bir şey olmaz. Böyle 12 saldırı hasarı varken shift sağ klik yapın. Kalkan modunu açarsanız ve saldırı hasarı yarı yarıya neredeyse iniyor.
Sen ne yap?
Ve kalkan yapabiliyoruz artık.
Uuu.
Böyleyken yapamıyoruz.
Ben görmemiştim benim videoda yaptığını. Dedim demişindir ama duymadım.
Dedim. Vibraniumları ısıtıyordum hatta.
Evet, İbrahimlerle bir şey yapıyordun da ben kale almadım.
Şimdi
<chuckles>
ben Knuckles son Ekitne oluyorum. Kayra.
Ney?
Knuckles son Ekitne oluyorum. Yorumun var mı? Bu bölüm şu Knuckles'ı yapacağız.
Şimdi Clifford büyük canavar mı olacaksın?
Bu... Evet. Sonic'teki. Eggman'in yardımcısı. Böyle güzel addonlar kurduk bunun için. Kızıltaş bloğu, enjeksiyon ve Super Soldier Serum lazım. Super Soldier Serum'u Kayra'ya A yaparken zaten almıştım. Tesseract'ı da aradım ben videodan önce. Bulamadım. Ah, buldum Kızıltaş'ı ve şeyi. Ama onları ararken zaten burada gördüğünüz gibi bayağı Thor pantolonları falan buldum. Bakalım Süper Asker Serumunu nereye koymuştum? Burada da yok. Ve Süper Asker Serumunu da buldum. Ve yapmaya başlıyorum. Serumu koydum. Kızıltaşı koydum. Bunu da koydum. Umarım daha fazla serum istemiyordur. Bir kova. Tamam.
Portal geldi.
Ne portalı?
Kapıda. Aa, şövalyeler. Şey. Avatar.
Ha.
Ya benziyor.
Ben direkt
Crimson Knight'lar.
hop.
Ben niye hiç evde spawn olamıyorum ya? Hep burada, hep burada.
Spawn point aldın mı? Portala saldır sen direkt portala.
İşte yatak portalın canı mı var? Aa, kitap düştü.
Ne kitabı?
Crimson.
Ben de direkt şu Knuckles'ı craftlayacağım. Yardımcı olurum en azından.
Ay evet, portalın canı varmış.
Koydum. Şöyle. Kalkan. Zombi çağırdım büyüyle.
Hile.
Bu büyüleri de hep Kayra'nın videosunda buluyorum. Bu bölümde bir tane büyü yapmayı düşünüyorum. Kayra hep ölüyor.
Evet. Setimi kullanmıyorum çünkü onu Far From'a çevireceğim benim videoda arkadaşlar.
Şimdi kırmızı ateş karıncası da çağırdım. Kayra'nın videosunda buldum. Kayra'ya göstermiyorum. Kayra üstünde kullanıyor ve bir şey patlattı.
Portal gitti.
Aa, güzel.
Ve sıra portal bitti mi şimdi?
Dövüyorum. Bitti.
Ve artık kapatabilirim bunu. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir animasyonu var. Şöyle. Artık olmuyor da her neyse. İlk gücümüz duvara çıkma.
Kim?
İkinci gücüm P. Bu ne işe yarıyor? Böyle baktığım yeri kırmaya yarıyormuş.
Yerle kırma.
Kayra dur.
Evimize zarar verme.
V tuşu böyle bir şey yaratıyor ve Kayra bayağı etkileniyor bundan.
Ama hasar vermiyorsun işte, sıkıntı o. Çok güçsüz bir ultin var. Spiderman'e bile zarar veremiyorsan.
Ultim değil o. Ve dondurma. Dondurma büyüsü öğrendim.
Hadi başka gücün yok mu?
Var. Onu da dışarıda göstereceğim. O bayağı güçlü bir büyü.
Patlamadım işte.
Güç büyü demişim. Ama ondan önce bir yatalım.
Gandalf Poyraz.
<laughs> Discord sunucumuza gelerek de bu göndermeyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen Discord sunucumuza gelin. Abone olup like atmayı unutmayın. Kayra'nın Discord sunucusu ve kanalı da açıklamada bulabilirsiniz. Benimki de oradadır.
İlk videomda Gandalf Poyraz'a bir gönderme yapmıştım arkadaşlar.
Ve
Gidip bir bakabilirsiniz.
tamamdır. Ve son gücümü aktifleştirdim.
Oo.
Ama modun yapımcısı adını Kayra çarpıyormuş. Alabilir misin şu şeyi yoksa? Ve
Yoksa kapışalım mı?
son gücüm. Bunu düzeltmeliler.
Kendisi de öldü.
Ve böyle küçülebiliyorum. Sesi de geliyordur zaten.
Benim de boyum gitti.
Şöyle.
Kısacık bir şey oldum ben de.
Ha. Neyse. Şimdi Ancient One'a doğru yola koyulalım.
Benim de boyum kısa, görüyor musun he? He?
Hayır.
Benim boyu uzun mu?
Aa, çok güzel. B'yi açıp kapayınca milyonların güçlenip güçlenmediğini görüyoruz. Çok güzel.
Nasıl?
Milyonları elime alınca güçleniyor. Dur, Ancient One'a daha girme de yemek yiyelim.
Açız aç.
Şimdi yine mi ya? Ancient One yok. Nerede?
Gel bili bili. Gel bili bili bili.
Tehlikeli bir şey deneyeceğim ama.
Aa burada. Kullan ne deneyeceksin?
Nerede?
Aha.
Oh. Öldü. Taşı al gel.
Ey of Agamot.
Taşı al gel. Geliyor. Direkt tek attı.
Taş artık bende.
Kayra'yı görüyor.
Bunu kim yapıyor?
Ben yapıyorum. V tuşunu aktifleştirince. Arkadaşlar o multiplayer'da bir güç ekliyor.
Kapışalım mı?
Kayra uzaklaşıyor. Gürültü yapıyor.
Sen nasıl bana nasıl yaptırıyorsun onu?
Multiplayer'da sorun var. Bu addon çok güncelleme alıyor sıklıkla. Umarım düzeltirler. Şimdi bir uzaklaş da son gücümü göstereyim.
Ghost. Hayır. Hazırım.
Son gücüm de buydu arkadaşlar. Toprak atıyorum.
Geri geldim ki ben.
Tamam geliyorsun ama gürültü oluyor. Sesim gelmiyor. Heh. Şimdi çevreye de bir de B tuşuyla böyle partiküler. V'de işte şu toprak ile
Bana geliyor şeyler işte, patlamalar.
biliyorum da şu an bir şey olmaz. B ile de böyle toprak atıyorum. O tuşu aktifleştirince. Bak multiplayer'da nedensizce böyle etki yaratıyor. O çok kötü olmuş. Umarım düzeltirler. Daha böyle Sonic modunda birkaç karakter daha var.
Ya
Ben onları yapmayı da düşünüyorum. Zaman taşımı alabilir miyim? Ancient One'ı ben öldürdüm.
ortaklaşa. Ve vur. Ölürsem.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü.
İlk vuruşunda gitmedi.
Time Loop açtın. Modun tanıtımı kanalda vardır arkadaşlar. Bitiş kartlarından ulaşabilirsiniz. Hangi güç olduğunu da gösterdim.
Yakala.
Yemedi ya.
Kendisi öldü.
Neyse. Ben şimdi bir büyü yapacağım arkadaşlar.
Dur Ghost. Son halimi göreceğim ya.
Burada değil. Ve burada bunlar. Bir de şunlar var. Bunlar diğer o kapalı mağaralardan çıkıyor. Bunların ne iş?
Amma yakışmıştı ya.
Bunlar
Tamam. Sen taşı istiyorsun değil mi? Al.
kolyeyi de istiyor.
Hayır. Kolye benim.
Tamam ne? Kolye sende kalsın. Bunları böyle koyuyoruz.
Ben ona zaman taşı koyacağım.
Ve onu geri koy işte.
Buraya
Ritüeli bozuyor. Koy onu geri.
koydum. Ateşi de var bak.
Ateşi nerede?
İşte yanıyor.
Yanmıyor.
Yanıyor.
Heh.
Bir tane kırmızı dust diye bir şey gelecekti.
Hayır, içine koydum işte, bende yanıyor. İstersen kır. Var içinde onun.
Kırsana onu.
Neyi?
Yok işte.
İşte. Craftlaması kolaydır herhalde.
Değil, mağaralardan çıkıyor. Ben bir koşu gidip geleyim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bir koşu gidip geldim. Ve bunu da buraya koydum. Kayra kitabı ne yaptın?
Kitap.
Bana gelmiş. Neyse. Bu kitabı şimdi buraya koydum. Bunlar şimdi buradan soyutlaşır gibi oluyor.
Sen bayağı şeyin düzenini halletmişsin. Sandıklar
Ha.
diyeceğim de.
Şimdi bunları geri alıyorum.
Yarısı
Şöyle şunları geri koyuyorum. Bazı kitaplar diğer dustları kabul etmiyor. Bunlar büyü. Ve gördüğünüz gibi böyle zoomlayacaktım da olmuyor. Böyle kitap oluyor ve spellbook mesela appearance oldum. Son olarak da kara büyüleri yapacağım bunu. Ben böyle kitap kasıyorum.
Oo.
O giremediğimiz kırmızı duvarların içinden çıkıyor bunlar böyle. Işıklandırma olarak gayet güzel duruyor. Kapı girişlerine falan koydum. Ve Summon Skeleton diye bir büyü geldi ve bunu da değiştireceğim. Mesela şuradan şöyle şurada ismi olmayan büyüyü de değiştirmek istiyorum. Ve oldu. Şimdi
Aa, sana saldırmıyor bunlar.
başarımı bana geldi. Evet, bana saldırmıyorlar. Başka ne büyüsü varmış? Bu Advanced benim seviyemden büyük. Ben bunu asa seviyesini yükseltmeye çalışıyorum. Bir de bu var. Bunu da mine yerine, yani kazmak yerine koyacağım. Ve koydum. Bakalım neymiş? Oo, Force Arrow.
Ney?
Çok iyi.
O ne? At. At at. Anlamadım.
Kayra gel vs yapalım. Kazanan Agamotto'yu alsın.
Zaman taşın.
En güçlü karakterini kullanabilirsin.
Tamam.
Ama Green Lantern'ı alacaksan evden uzaklaşalım. En son yaptığında görmüştük. Uçak atmıştın eve.
Güçlü karakterim yok ki. Haksızlık bu.
Vardır. Green Lantern'a ne oldu?
Zaten onun bir ultisi enerjimi bitiriyor. Gel.
Ha, tamam gel.
Bir sonraki bölüm.
Korktun mu yoksa?
Agamotto için. Hadi Agamotto'yu bir dahaki şeyde yaparız.
Benim bölümde.
Kayra'nın bölümde Agamotto için maç yapacağız. Ve benim diğer bölümde de ben kendime başka karakter yapmayı düşünüyorum ve Dungeons'lara gidip yeni büyü kitapları bulmayı. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.